Çikolatalı pastanın genel hazırlığı için fırınımı yüz seksen dereceye buradan ayarladım. Fanlı güzelce ısınıyor. Pasta için iki tane şöyle aynı boyda çemberi kenarlarını hafif yağladım. Tabanına da bu şekilde bir yağlı kağıt serdim. Hem çıkarması kolay olsun diye hem işlemi kolay olsun diye. Benim genel olarak yaptığım keklerde ne yapıyordum hep? Yumurtayla şekeri çırp, onu yap, bunu yap filan falan. Sonra diğerlerini koy, kuruları güzelce dışarıdan içeri kapatarak karıştır. Şimdi öyle yapmayacağım. Şimdi şöyle yapacağım. Önce kuruları bunun içine koyacağım. Sonra her şeyi koyacağım. Sonra her şeyi çırpacağım. Bildiğimizin çok ötesinde ama inanın bana çok işe yarıyor. Sadece şuna özen göstermenizi isterim. Koyduğunuz her şeyi daha homojen bir kıvamda karışsın diye mutlaka bir süzgeçten geçirin. Mesela kakao, niye? Çünkü topak var. Şimdi burada e, bir su bardağından bir parmak kadar eksik kakao vardı. Önce onu işin içerisine koydum. Arkasından diğer iki küçük kuruyu koymak istiyorum. E, bu tarifte hem vanilya var, hem kabartma tozu var, hem de karbonat var. Bir paket kadar toz vanilya, yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı kadar, on gram kadar filan yapıyor kabartma tozu. Zaten paketlerde de öyle satılıyor, hazır paketlerde. Ve bir buçuk şöyle tatlı kaşığı kadar da karbonat koyuyorum. Bunları şimdi süzgeçten geçirip koyuyorum. Çünkü bunlar topaklanmaya müsait içeride. Şu kadar yeter. Böyle yaparak o bütün var olan topakları komple bir bertaraf etmiş olacağız. Şöyle ki işte olay bu. Şimdi hepsini ince süzgeçten, bak bir de kalınları var bunların. O kalınlarla yaparsanız e, birazcık topak kalabiliyor. E, alırken süzgecinizi özellikle mümkün olan ince kalın ihtiyacınıza göre e, ayarlamanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim una. Unu dökmeden şöyle bir porsiyonlamam lazım. iki su bardağı kadar una ihtiyacımız var. Şu bir su bardağı, galiba azıcık dökmeyi görmezden gelebiliriz. İşte şöyle iki su bardağı kadar un. Şu şekilde porsiyonladım. Onu da süzgeçten geçiriyorum hızlıca. Bunlar tamam. Yani bütün kuru malzemeyi aslına bakarsanız süzgeçten geçirip koydum. Şekeri de atıyorum içerisine. Onu süzgeçten tabii ki geçirmeyeceğiz. iki buçuk bardak kadar toz şeker, o da giriyor. Her şeyin başında şunları şöyle bir güzel bir havalandıralım. Güzelce karıştırdık, böyle kurular iyice homojen bir kıvama geldi. Şimdi diğer bütün sıvı malzemeleri bunun içerisine koyacağız. Bir kere önce iki tane yumurta ekleyeceğim bunun içerisine. Ya bunların öncelik sonralık sırası yok ya. Önce dediğime bakmayın. Yani elime yumurta geldi. Direkt olarak onu ekledim. Sonra sütünü ekleyeceğim. Bir tam bardak, bir de çeyrek bardak süt ilave ediyorum içerisine.
Bir tam, bir de çeyrek bardak süt. O da tamamdır. Birazcık da kahve ilave edeceğim. Yani kahvede şöyle bir hani hazır her zaman kullandığımız hazır toz granül kahvelerden var elimde. Bundan ilave edeceğim. Fakat kahveyi böyle koymayacağım. Şurada kettle'da birazcık su ısıttım. Çok aşırı derecede kaynatmaya gerek yok. Kahveyi açana kadar olsa yeterli. Fakat burada mesela hani bu elimdeki kahveyi e, daha az suyla da açabilirim. Ama bir buçuk bardak kadar suyla açmak istiyorum. Çünkü o zaman daha istediğim sıvı kıvama geliyorum. Şöyle dolu bir kaşık toz kahve üstüne bir buçuk bardak kadar su ekliyorsunuz. Aşağı yukarı yarım su bardağı kadar da sıvı yağ koyacağım. Şöyle her şeyi güzelce bir çırpıyorum. Kahveyi de ilave ediyorum. Eğer koyacağınız kahvenin suyu çok sıcaksa yumurtayı pişirir. Benimki çok sıcak değildi. Sadece kahveyi eritecek kadardı. Gayet yeterli olur. Ondan sonra böyle güzelce bir çırpacaksınız bunu. Bak bu noktada hiç topak kalmayacak, tamam mı? Önemli olan burada böyle aşırı derecede topaklı bir kıvam olmaması. O yüzden eğer gözünüz kesmiyorsa bunu topaksız bir hale getirmeyi bu şekilde bir elektrikli çırpıcıyla, bir blenderla, bir mikserle de bu işi gayet güzel yapabilirsiniz. Benden söylemesi. Burada ise bakınız şöyle şunun kenarından tutayım. Oh mis gibi. Harlı ateşte et hafiften bir suyunu saldı ve birazcık topladı. Fakat daha hala hafiften bir böyle etin azıcık karamelize olması lazım. O yüzden o karamelize işlemi olana kadar ben şunu çırpmaya, karıştırmaya devam edeyim. Gördüğünüz gibi kıvam iyi. Birazcık kol gücü hafiften. Bence bunun işi tamam. Peki şimdi size soruyorum. Bunda ne eksik?
Çikolatayı patlatmak için tuz.
Çikolatayı patlatmak için tuz cevabı doğru cevap. Hafiften bir küçük tutam tuz atarsanız bu tarifin içerisine ve yaptığınız çikolatalı ya da kakaolu tariflere inanın bana her zaman çok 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 iyi sonuç alırsınız. Çırptık çırptık ve bunu hazır ettik. Birazcık da buraya bakalım. Bak biraz ona, biraz vay vay vay. Harlı ateş etleri iyice karamelize ediyor, iyice. Kıvam var ya, müthiş. Şimdi burada hazırladığımız bu arkadaşlara şu yaptığımız karışımı eşit olarak pay etmenizi istiyorum sizden. İstiyorsanız bir mutfak terazisi, istiyorsanız göz kararı. Mümkün olduğu kadar eşit, benim ihtiyacım olan paylaşım şekli. Bir kek için birazcık fazla sıvı olduğunu kabul ediyorum bunun. Tamam. Ama İnanın bana fırından çıktığı zaman o sıvılığından eser kalmayacak. Aksine son derece güzel, yumuşak ve pofidik bir kıvam alacak bu. O yüzden mümkün olduğu kadar şöyle eşit pay etmeye çalışın. İyice, iyice, iyice. Ondan sonra da alın bunu yüz seksen derecelik fırına gelin. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İki tane raf koyun fırının üstüne. Bir tanesine bir keki koyun. Diğerine öbürünü koyun. Ve bu ikiliyi yirmi beş dakika kadar kesintisiz vaziyette pişirin. yirmi beş dakikaya kurduk. İç kremasıyla yola devam etmek istiyorum. Size <clears throat> bir pastacı kreması tarifi vereceğim. Onlarca farklı pastacı kreması tarifinden bir tanesi bu ama çok net ve rahat yapılacak tariflerden bir tanesi. Pastacı kreması için bir kere önce iki tane yumurtanın sarısına ihtiyacınız var. Yumurta sarısı zaten hafif gövdelidir. Birazcık sulanmaya ihtiyacı vardır. O sulanma işlemini biz birazcık şekerden sağlamasını sağlayacağız. Yani sağ, şekerden faydalanmasını sağlayacağız. Bir tam, bunları önceden ölçekliyorum aslında ki yapması daha kolay olsun diye ama bazen bana soruyorsunuz böyle Arda bir tam, bir çeyrek, bir bilmem filan, işte gösteriyorum burada. Takıldığınız yerler olursa Instagram'daki Arda Türkmen sayfasına girin bakın. Oradan da zaten hani mümkün olduğu kadar detay vermeye çalışıyorum efendim. Bakın bir tam, tamam. Bir de çeyrek bardak toz şekeri aldım. Mesela şöyle işte bir tam bir çeyrek. Sonra yumurtanın sarısıyla bunu şöyle şurada güzelce çırpmaya başlıyorum. Önce birazcık gövdeli, tamam. Fakat şeker hafifçe, hafiften sulanmaya başladıkça birazcık kendini bırakıyor. Yumurtayla şekeri güzelce çırptım. İyice sulandırdı. Fakat buna birazcık daha bir katılık katmam lazım. O da hem mısır nişastasından hem de undan gelecek. Efendim su bardağınızı alın. Su bardağınızın dörtte biri kadar mısır nişastası koyun. Yani şöyle su bardağınızın dörtte üçü kadar da un koyun. İşte aşağı yukarı şöyle gibi de unu koyduk. Şimdi ilk yapacağımız şey, yani bu size verdiğim tarif aslında çok kral bir pastacı kreması tarifi. Şimdi onu çırpacağım. Buraya da bir küçük tencere koydum. Altını yaktım. Ve iki su bardağı süt koyacağım tencerenin içerisine. iki bardak süt, üstüne de iki bardak krema koyuyorum.
O da burada. Koydum bu ikiliyi. Hızlıca bir karıştırıyorum. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Sütle kremayı koydum. Hafiften karıştırdım. Birazcık ısıtacağım bunu. Ne kadar ısıtacağım? Hafiften üstünden belli belirsiz bir duman çıkana kadar ısıtacağım. Asla kaynatmak gibi bir niyetim yok. Asla. Ee, ısıttığım sütü yavaş yavaş buradaki yaptığım kum gibi olan bu karışıma çırparak yedireceğim ve bu karışımı hafif ısınmış olan sütlü krema karışımının içerisinde birazcık kendi halinde salınsın isteyeceğim. Eğer isterseniz bunun içerisine toz vanilya koyabilirsiniz. Çok da güzel bir lezzet verir. Ya da arzu ediyorsanız birkaç damla bu vanilya özütlerinden var. Bir lokmacık ondan da koyabilirsiniz. Daha güzel bir vanilya tadı veriyor diye. Şimdi süt burada, sütle krema hafiften ısınıyor, ılınıyor. Ben de şunu güzelce bir çırpayım. Isındıktan sonra bu ikisini birleştireceğim. Burada da şöyle bir genel geçer bir teknik var. Parmağınızı sokuyorsunuz. Parmağınız ısınıyor mu? Isınmıyor. Yani bu demek oluyor ki daha bu arkadaşın birazcık işi var. Ama asla kaynamayacak. Bu önemli. İyice bak şu kum kıvamını görüyorsunuz değil mi? Böyle küçük kayacıklar. Mars'tan gelen minik meteor yağmurları. Allah'ım korusun. Zaten yani bir meteorumuz eksik, Allah korusun yani. Hiç <laughs> şu an şakasını bile yapmayayım. Ben bile dedim ki aman Arda sus. Şimdi bakın sütten belli belirsiz dumanlar çıkıyor. Bir parmak testi yapayım. Yani evet sıcak. Biraz daha kalırsa parmağım yanabilir. Ama böyle bir şeye gerek yok. Artık bu ikiliyi birleştireceğiz. İsterseniz bir mikserle, ama miksere gerek kalmıyor. Şöyle azıcık sütten ekleyerek bir çırpma teliyle gayet güzel bu işi bir araya getiriyorsunuz. Peki bu tekniğin adına ne deniyor?
Terpeleme.
Ne diyor?
Terpeleme.
Sana, sana yazıklar olsun.
Temperleme pardon.
Heh. Mete kaç yıldır Arda'nın mutfağı çekiyorsun? Bunu senin bilmiyor olman gerçekten çok şaşırtıcı ya. Terpeleme ne demek ya? Temperleme. Temperlemek efendim ısı dengesi sağlamak demek. Yani ee, hani buradaki arkadaşı yavaş yavaş ısıtacağız ki bir anda yumurta kesilmesin, yumurta kokmasın, yumurta tatmasın. O yüzden sıcak olandan soğuk olana birazcık koyup yavaş yavaş çırparak temperleyin siz. İyice çırpa çırpa ekledik. Şimdi bunu alıp yeniden bu tencerenin içerisine ekleyeceğim ama her zaman garanti olsun diye bir süzgeçten geçirerek ekleyin ki içeride bir hafif topaklanma, bir birikme ve benzeri bir şeyler varsa böyle küçük küçük onları komple süzgecin içerisinde bırakmış olun. Bu da gerçekten önemli bir teknik detay. İyice şöyle ezin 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 ve Tamamen nefis bir, aslına bakarsanız süt kreması kıvamında bir şeklimiz var. Şimdi geçiyoruz ocağın üstüne. Bu arkadaşımızı ocağa alıyoruz. Altını yakıyoruz. Bakın en kısık ayardayız. En kısık. Çünkü bunu hızlıca böyle açık ateşte, çok yüksek ateşte yaparsak eğer biz, bu çabucak toplanacak. Ama içerideki un, nişasta hızlı pişmekten dolayı birazcık ağzınıza lezzet olarak böyle un un gelecek. O yüzden sabırlı bir şekilde aşağı yukarı bir yarım saat kadar bunu çırpa çırpa güzel güzel pişireceksiniz. Zaten vaktiniz var çünkü o arada bu fırındaki arkadaşın da soğuması lazım. yirmi beş dakika geçti ve bunlar fevkaladenin de fevkinde mükemmel şekilde hem kabardılar hem piştiler. Hafif ıslaklar, nemliler ve böyle bak şöyle söyleyeyim sana, bıngıl bıngıllar. Müthiş, inanılmaz güzel. Kendi halinde bırakacağım bu arkadaşları, tamam. Hatta şöyle söyleyeyim size, yani göstermek için açmak istiyorum ama çok sıcak. Bunlar ya şöyle söyleyeyim size net. Bunlar hafif soğuyacak. Birazcık çökecekler. Birazcık hacimlerini kaybedecek. Ne kadar soğursa bizim için o kadar iyi. Çünkü bunlar bizim pastamızın ana kek kaynakları. Bunların arasına biz güzelce bu yaptığımız pastacı kremasını süreceğiz, serpeceğiz. İşi bitireceğiz. Bakın iyi bir pastacı kreması zamanla, yani <laughs> zamanla dediğim öyle yıllar içinde değil de e, siz onun başından ayrılmadan böyle güzel güzel onun işlemini yaptığınızda hafif sarıya doğru döner rengi ve on numara beş yıldız bir kıvam alır. Bak burada kıvamı görüyorsun. Neredeyse bir böyle kendi pişirdiğimiz kabın içerisine bile yapışmayacak kıvamda. Sonra ateşten aldıktan sonra bunun içerisine bir tepeleme yemek kaşığı tereyağı koyuyorsunuz. Bunun kıvamını hem güzelce bağlayacak hem de buna bir parlak görüntü verecek. Pastacı kremasının hem lezzeti ama esas olarak da parlaması bizim için önemli. Şöyle güzelce çırpıyorsunuz bunu. Güzelce çırpıyorsunuz. Bunun bir diğer lezzeti de aslında içinde işlemini yapacağımız kreması. Güzelce çırptım, çırptım, çırptım. Daha hızlı soğusun diye böyle bir kabın içerisine transfer ediyorum. Şimdi bunu mümkün olan en hızlı şekilde soğutmam lazım. Aşağı yukarı yarım saat böyle yaptığım için hacim azaldı. Ama birazcık daha soğuyunca istediğim kıvama daha da güzel gelecek. O orada soğurken ben yarım saat sonunda bunlar ne hale geldi bir onu size göstermek istiyorum. Artık her şey iyice soğudu. Dikkatlice açıyorum bunu. Kenarından hafif bunun şeyinde var ama görüntü, renk, yumuşaklık, ıslaklık fevkaladenin de fevkinde. Bunun tadına tat katacak bir ekstra ilave daha yapmak. O ilave de birazcık krema ve birazcık peynirden geçiyor. Labne kullanmayı gönülden isterdim ama labne buna birazcık fazla böyle cheesecake gibi bir hava veriyor. Ben onun yerine daha nötr olan, daha tadı olmayan bir mascarpone peyniri kullanıyorum. Ama onu da hafiften kremayla çırparak koyuyorum. Burada çeyrek bardak kadar krema var. Hafif bir çırpıyorum.
Sonra bu çırptığım kremanın üstüne buradaki peyniri, kaşık kalmamış, şuradan alalım. Peyniri ilave ediyorum. Komple çeyrek bardak kadar kremanın üstüne aşağı yukarı üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş o aralarda bir mascarpone ekliyorsunuz. Dediğim gibi bu peynir aslına bakarsanız, yani mascarpone peynir olarak çok nötr bir peynir. Yani biraz şey gibi böyle nereye çeksen oraya gider. Tatlıya koy tatlıya, tuzluya koy tuzluya ama acayip güzel kremamsı bir lezzet ve kıvam katar. Kremayla da bunu birazcık daha yumuşatıyorum. Biraz gövdeli bir peynirdir çünkü. Şöyle. Arkasından da burada hafiften soğuyan kremamın içerisine, soğudukça zaten böyle güzelce gövdeleniyor bu arkadaşımız. Bunu bunun içerisine ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve bizim bu tarifin arasına koyacağımız lezzetli pastacı kremamız hazır olmuş oluyor. Direkt olarak alıyorum ile içerisine. İkisini beraber şöyle güzelce bir karıştırıyorum. İyice karıştırdım, iyice karıştırdım. Birazcık daha dolapta dinlenirse benim için iyi olacak. Dediğim gibi ne kadar soğuk serin, bu da o da pasta yapıyoruz yani, o kadar iyi. Kuvertür çikolatam var. Hani böyle seksen gramlık kare, yok dikdörtgen hazır çikolatalar var ya, onlarla da gayet rahat oluyor yani. Çok denedim, çok yaptım. Onlarla da yapabilirsiniz. Bu yapacağım pastanın ara katı için bir işlemim var. Şöyle düz altlı olan bir bıçak alın, daha rahat çalışırsınız. Bir tane de torşon. Bu torşonu şu şekilde dolaptan çıkarttığınız çikolata, büyük, küçük hiç fark etmez. Küçük de aynı şekilde. Şöyle koyun, hem üstünüz kirlenmesin hem kayma işlemini birazcık durdursun. Sonra bıçağınızın şu düz yüzeyiyle kendinize doğru çekin ve bak görüyor musunuz? Şurada oluşan bukleleri şu buklelerden oluşturun. Şu buklelerden oluşturun, oluşturun, oluşturun. Şöyle bir servis tabağım var. Benim fırınım da aynen sizin evdeki fırınlarınız gibi. Bazı taraflarını bazen çok kabartır, bazen az kabartır. Bazen kekler kendi kendilerine hareket ederler. Hiç fark etmez. Üstü altı şöyle oldu böyle oldu endişesinde bulunmayın. Alın bunu ters çevirin ve servis tabağınızın içerisine çıkartın. Tamam. Gelelim dolaptakine. Bir sıkma poşeti içerisinde çok kolay çalışırsınız ama uğraşmak istemiyorum Arda derseniz bunda da gayet natürel, böyle kendinden uzayan şık bir görüntü elde edersiniz. Ben bundan sonra şöyle yapıyorum. Bak alıyorum bunu güzelce bu pastanın birinci katı olarak şuraya yayıyorum. Az mı? Asla değil. Yeteri kadar böyle güzelce kalın bir kat olmasını sağlıyorum. Eğer birazcık kenarlardan akarsa benim açımdan hiçbir sorun yok. Dediğim gibi bu son derece natürel, kendi halinde gözüken bir iç dolgulu pasta.
Cömertçe koydum vallahi bak. Bir o kadar da üstü için ayırmanız lazım ama. Kenarlara doğru eşit bir şekilde yaydım. Sonra buradaki çikolatayı elimi çok fazla sürmeden, çünkü bu elin ısısıyla beraber hemen darmadağın olmaya müsait. Koyuyorum. Ne kadar isterseniz, az az, çok çok, her türlü kabulümdür. Sonra dikkatli vaziyette şu katmanı alıyorum ve güzelce ters çevirip üstüne kapatıyorum ve hafif bastırıyorum. Bak. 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 Pastacı kremanızı güzel yaptınız mı? İşte buradan belli olur. Laps üstünü açıyorsunuz ve perde. Efendim. Şöyle bir geliyor değil mi insana bir kendine güven böyle filan mutfakta. Şu son dokunuşları yapacaksınız. Üst katı da aynen bu şekilde bu kremayı yayıp çikolatadan gezdireceksiniz. Ondan sonra da bunu servis saatine kadar dolapta muhafaza edebileceksiniz. Yani edebilirseniz tabii.